Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi ana hesabımızdayız. Artık 6 inşaatçımızın 5'i birden çalışıyor. Bir tane daha yükseltme yapacağız. Güdümlü hava mayınlarını yükseltmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 2 tane güdümlü hava mayınım yükseliyor. En pahalı yükseltmem şu an belediye binası 16'daki. Atölye yükseltmem var, bomba yükseltmem var. Süreden dolayı bomba yükseltmiştik hatırlarsanız geçenki videoda. Ayrıca Barbar Kralımın yükseltmesi artık yakın zamanda bitecek. Burada inşaatçı çırağın da yardımıyla beraber. Hatta şu çırakların 3 saatlik süresi var. Kaynak dönüştürmeden iksiri kare iksire dönüştürelim direkt şu şekilde. Bu simyacı da çok güzel bir şeymiş bu arada. Simyacının şerefine simyacıyı beğenenler videoya bir like atarsa ve abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum diyorum. Yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir inşaatçımız boşta, artık şu güdümlü hava mayınlarını bitirelim diyeceğim. 4 tane daha var, maşallahımız var güdümlülerde. Altın bilet alarak elde edebileceğin indirim bir gün 20 saat 24 dakika 2.1 milyonda altın indirim elde ediyormuşuz. Yok sağ deyip burada 9 gün 6 saati yükseltiyoruz arkadaşlar. Yükseltmemizi güzel bir şekilde yaptık. Bir güdümlü hava mayınını da daha yükseltmeye bırakmış bulunduk. Gayet güzel. Tam 3333 kupadayım halen. En son da böyleydik galiba. Hiç kimse saldırmamış mı bilmiyorum. Şuradan ödülümüzü alalım, 650'lik, gayet güzel. Klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda direkt çıkacaktır arkadaşlar. Korkusuz Oyuncu yazaraktan gelebilirsiniz. Etiket de burada. Bilginiz olsun. Belediye binası 15 ve üstü oyunu aktif oynuyorsanız dilerseniz gelin diyorum. Kara iksir ve altın kasalım. 19 saat sonra Barbar Kral yükseltmesi bitecek. Barbar Kral'ı direkt kitapla maxlayabiliriz ama kara iksire ihtiyacımız var. Bir yandan altın da topluyor olacağız. O zaman güzel ganimetli bir köy bulalım ve videomuza hızlı ve güzel bir şekilde başlayalım istiyorum. İlk köyden 19.000 kara iksir geldi. İlk köye bir bakayım dedim. Çok güzel bir köyümüz denk geldi. Hemen burada ganimetlerini toplamaya başlayalım. Sinsi goblinlerle beraber dış kısımdan içe doğru ilerliyor olacağız. Şimdi nereden ana saldırımızı yapsak? Üst tarafta kara iksir deposu var. Alt tarafta klan kalemiz var arkadaşlar. Allah, 1,5 dakikamız kalmış. Şimdi şuradan tomruk atarımızı yollayalım bakalım. Şuradan kraliçemizi atalım. Artık üst taraf mecburen, çok düşünecek bir vaktim kalmadı. Kraliçeyi şuradan yolladık. Şurada sağa sola gidebilirim diye düşünüyorum da ekstra bir kahraman da atmak istemiyorum. Yıldırım büyüleri var falan var. Tekli cehenneme kullanacağım onları. İçeri girecektir kraliçe orada. Aynen, bizi çok yormadan. Donmuş okla beraber, hatta donmuş oka gerek kalmadı. Direkt öldü. İşimize de geldi o noktada. Şöyle kahramanlarımı şu noktadan bırakacağım arkadaşlar. Şöyle yılanları da bırakalım. Onlar da çok güzel iş yapacak şimdi bizimle beraber. Gayet güzel. Şimdi şöyle özelliğini bastım Minyon Prensimin. Ondan sonra koruyucumun özelliğini bastım. Orada klan kalesini indireceğiz. Kraliçe ölecek. Ona yapacak bir şey yok. Rakibin kraliyet şampiyonuyla karşılaşmışız.
%51 almayı başardık. Bizim için yeterli de artarlı bir sonuç arkadaşlar. Daha fazla diğer kahramanlarımız zarar görmeden saldırıyı sonlandırıyorum. 17.000 kare iksiri direkt saniyesinde buluyoruz. O yüzden bu kupalarda ganimet kasabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel köylerle karşılaşıyorsunuz ve çok da aramızda gerek kalmıyor. Bazen ilk aradığınız köyden direkt 18.000 kare iksirler çıkabiliyor. Gayet güzel bir şekilde. Şu an hemen isteğimi istemeyeceğim. Birkaç saldırı daha yapalım. Diğer kuşatma makinemizi kullanalım. Ondan sonra isteğimizi isteriz. Gel bakalım şurada ödüllerden yılan madalyası. Bu arada az kaldı. Etkinlik de bitecek. Etkinlik biletini alayım mı almayayım mı kararsızım. İstiyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi yazın arkadaşlar. 200 lira bakacağız duruma göre. Cevherler önemli buradaki etkinlik kısmında. Onun dışında burada birkaç tane dekorasyon falan alabiliriz. Duruma göre bakacağım. Ama 200 lira verip alabilirim eğer isterseniz, bilginiz olsun. Almasam da çok bir şey değişmiyor benim için. Sadece dekorasyonlar benim için orada güzel. Cevher her türlü zaten kasılıyor. Zamanla oluyor arkadaşlar. Yine 15.000 kare iksirimiz var. İkinci ve üçüncü köyümüne tam bakamadım ama siz anladınız. Videoda zaten gördüğünüz, kesmedim o kısımları. Hemen yine kolay bir şekilde çıktı köyümüz. Şurada alev atıcımız var. Alev atıcıyı şu tam köşeden bırakalım. Ne olur olmaz diye bir tane de şundan bırakacağım. Bir tane sinsi bırakayım. Tuzak muzak var mıdır diye. Gerçi şurada bir boşluk var mı bilmiyorum ama belki bomba falan çıkar dedim arkadaşlar, ya da iskelet tuzağı falan. O yüzden onlara yollamayı tercih ettim. Şurada bir tane sinsi goblin, şuraya bir tane sinsi goblin. Kaynakları toplamaya devam edelim. Alt tarafta hem klan kalesi hem de kare iksir depomuz var. Onları almamız bizim için önemli. Şuradan etkinlik puanı 250, onu koparalım. Gayet güzel. Şurada da etkinlik puanımız var. İki tane yılanı da şuraya yolladım. Orada okçu kulesine kraliçeye gitmezlerse indirirler diyecektim. Kraliçeye gitmelerine rağmen indirdiler. Güzel. Şimdi alt taraftan biraz daha saldırma başlıyor olacağım. Ama şu an biraz bekleyelim. Alev atıcı güzel iş yapıyor. Diğer tarafı da indirecek. Ondan sonra zaten ilk serlerine geldiğinde kahramanlarla işe başlayacağız arkadaşlar. Bir tane daha vur bakalım alev atıcı. Çok iyisin. Şöyle kahramanlarımızı bırakalım. Minyon Prens'in özelliğini erkenden kullanıp slowlayacağım. Aslında şuradayken slowlasaydık daha iyiydi ama sıkıntı yok. Koruyucunun özelliğini bu noktada basıyorum. O da güzel işler çıkarsın bizim için. Şuraya bir dondurma büyüsü atacağım arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumun daha az zarar görmesini istediğimden dolayı bir yıldırım büyüsü.
Yine kraliyet şampiyonuna yardımcı olduk. Kraliçe düşecek, tekli cehennem kilitlenmiş. Ona yapabileceğim pek bir şey yok gibi duruyor. Burada kraliyet şampiyonunun özelliğini bastım. Bir başarım tamamladık bu arada az önce. %50'yi de alacağız ve köyü de bayağı darmaduman ettik. 14.000 kara iksir bonusla beraber 15.000 geçiyor. Gayet güzel. Başarımlardan ne başarımı elde ettik bu arada? Evet, anti ağır silah yazıyor üst tarafta. Şu an tıklayamıyorum bile. Oo, çok oyunculu savaşlarda 2000 adet kartal topu veya cehennem topu yok et görevini yapmışız. Şöyle güzel bir şekilde ekran görüntüsünü de aldım. Video kapağında görürsünüz. 5000 XP 1000 de taş veriyor. Çok iyi oldu bizim için. 1000 taş kısmı özellikle ödülü topladık. Kartal topu veya cehennem topu. Kartal topunun ismi eskiden cehennem topu muydu acaba? Olabilir, bilmiyorum. Cehennem topu ne arkadaşlar bilmiyorum. Benim bildiğim kartal topu bu işte belediye binası 17'de birleşen binamız. Aynen, bu kartal topu cehennem topu dediği cehennem kulesi değil arkadaşlar. Belki eskiden ismi cehennem topudur. Bir fikrim yok. Yorumlar kısmında bileniniz varsa onu yazarsa da sevinirim. Şöyle profilim kısmından başarılara gelelim. 5000 çok oyunculu savaş kazan da çok az kalmış yapmamız. 5000 saldırıya karşı başarılı savun. Bunun için arkadaşlar çok düşük kupalarda olmanız gerekiyor. Bunu da ileride yapacağım ama düşük kupalarda takılıp görevi de yapmak istiyorum. Ama bu görevi yapmadan önce şey yaparız. Kasabildiğimiz kadar hesabımızı maxlarız. Yüksek kupaları çıkarız. Bir kupa rekoru deneriz. Kupa rekorundan sonra böyle bir 1000 kupaya falan düşeriz. Orada bayağı rahat bir şekilde yapılan bir görev bu. Hatta oyunu bir yıl boyunca bıraksanız çok rahat olur diyebilirim. Birkaç yıllıksa böyle hesabınız maxsa alt seviyelerde bırakırsanız bayağı bir savunma elde ediyorsunuz. Bu göreve de çok az kalmış. 10.000 büyü deposu kapasitesinde büyü bağışı diyor. 500 taş da buradan gelecek. Kaç? 42 mi? 42 tane daha büyü bağışladığımızda arkadaşlar bu görevimiz bitecek. 42 büyü kapasitesi hatta. Kuşatma makinesi bağışlamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Bakalım bakalım. Kaya saçar yok et diyor. Büyü kulesi yok et diyor. Monolit yok et diyor. Süper şarjı da yapacağız maxlandıktan sonra. İnşallah bir gün bu hesaptaki bütün başarımları ya da o savunma dışında bütün başarımları tamamlamış olacağız. Savunmayı da birazcık daha zaman uzar. Onun birkaç yılı daha var en az, onu söyleyeyim. Ama dert değil zaten. Şuradan tekrardan basalım. Dondurma büyüsü basmamıza gerek yok. Atlama büyüsüyle devam edebiliriz. Dondurma da kalsın. Bağış için basmıştık normalde dondurmayı. 11 tane var, 7 şeklinde kullanırız. Şuradan isteğimizi artık isteyebiliriz. Şöyle zehir büyüsüne gerek yok. Kuşatma makineleri özel olarak isteyelim. Ve sonraki saldırıya devam edelim. Yıldız bonusumuz da varmış. Yıldız bonusunu da alabilirsek güzel olur.
Evet, 14.000 kare iksirimiz var. Yine galiba 3. aradığım köyde falan denk geldi arkadaşlar. Yani neredeyse hiç köy aramıyorum. Onu söylemeye çalışıyorum aslında size. Bu kupalarda iyi ganimetler için öyle 50 tane köy aramanıza gerek yok. En güzel yanı burası. Şimdi kraliçenin eksikliğini çok fazla hissedeceğiz yalnız. O yüzden bu köyü geçebilirim. Çünkü köyün ganimetini almak için köyü bayağı darmadağın etmemiz gerekiyordu. Saldıracaktım ama kraliçem yokmuş. Yeni fark ettim onu. O yüzden o köyü geçtim. Daha ganimeti rahat toplayabileceğim bir köy istiyorum. Bu da kara iksir deposuna erişene kadar şu 4 şeyi birden indirmem gerekiyor. Ordumu çok fazla kullanacağım. Çok daha rahat köyler gelir arkadaşlar. O yüzden birazcık daha köy arayalım. Evet, 10.000 kara iksir var. Bu köydeki kara iksiri almak bana daha kolay gibi geldi. Kara iksir deposuna ulaşmak kolay çünkü arkadaşlar. Özellikle ona bakıyorum. Şöyle önce bir dışarıyı toplayalım. Çok da fazla bir şeyler kullanmadan şu kara iksirlerimizi alalım. Şuraya şöyle atacağım. Zaten iksirimiz fullenmiş. Şunu da indir bakalım. Bu da kara iksir deposunun şurada zehir tower var. Ona da dikkat ederekten indirmeye çalışacağız. Şuraya bir atlama büyüsü yapıştırdık. Ondan sonra kara iksire doğru ilerliyoruz. 9500 kara iksirimiz var. Hepsi kara iksir deposunda mı diyecektim. Bayağı önemli bir kısmı kara iksir deposundaymış. Şu tamir etmeden vurabilirsek çok güzel olur. Tamam, kara iksir deposu indirdik. 2000 kara iksirimiz de büyük ihtimalle belediye binasında bulunuyor. Klan Kalesi'nde bulunuyor. Şöyle Klan Kalesi'ni bir yoklayabiliriz belki. Şöyle Minyon Prens yolladım arkadaşlar. Özellikle Barbar Kralı vursun diye. Ama Kraliçe geldi. O zaman şöyle yapalım. Kraliçeyi hızlı bir şekilde indirmemiz gerekiyor. Balonlar geliyor. Buraya zehir büyüsü hiç kullanacağım aklıma gelmezdi. Kullanalım. Gayet güzel. Klan Kalesi'ni indireceğiz burada. Amacımız o. Şöyle özelliğini bastım. Klan Kalesi'ni de indirdik. Yeterli arkadaşlar. Daha fazla uğraşmayacağım. 8000 kare iksirimizi elde ettik. 20 kupa düştü. O da hiç önemli değil. Ümit'e bağış için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz de klana gelip videolarda bağış atarsanız isminizi okuyabilirim. Bilginiz olsun. Denk geliyor bazı arkadaşlarımız. Korkusuz oyuncu yazdığınızda zaten klanımız direkt çıkacaktır. 14 tane oldu. Tamam, onları kullanacağız. Unutmayalım. Yılanları da kullanmamız lazım. Bayağı iş yapıyor onlar da. Bir de 2 yıldız almamız gerekiyor. Evet, kara iksiri yüksek bir köy ve en güzel yanında arkadaşlar ganimet olaraktan şu toplayıcılarımızda altın madenlerimiz çok bereketli depolardan ziyade. Bunları toplaması daha keyifli oluyor ve daha kolay oluyor. Çünkü tek sinsi goblinle beraber alabiliyorsunuz dışarıdaysa eğer. Ben şöyle toplayalım.
Belediye binası kara iksir deposu şurada. Tamam. Orayı indiririz. Şuraya şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde attım. Kahramanlar yokken çok yıldız alamıyoruz. Çok yıldız almaya da uğraşmayacağım açıkçası. Şöyle koruyucumun özelliğinde basıyorum arkadaşlar. Sinsi goblinlerle beraber kara iksir deposunda indireceğiz ve saldırıyı sonlandıracağım. %32 aldık. Bir kraliçem olsaydı çok rahat bir şekilde %50 alabilirdik ama olsun. Şimdi gel bakalım şuradan şunları tekrardan basalım. 7 tane şu kısma koydum arkadaşlar. Arkadaş bu kahramanların geri gelmesi ne kadar uzun sürüyor. Kraliçeye baktım 21 dakika diyor. Bu iki yıldızı ben kraliçe olmadan nasıl alacağım? Belediye binası dışarıda bir köy bulmamız lazım. Ancak öyle alınır gibi duruyor. Derken <laughs> direkt gelmesi peki. Yani dışarıda olmasa da bence dışarıda sayılır. Bayağı bir dışarıda bir belediye binası. Bir de üstüne içine boşluk bırakmış arkadaşımız sağ olsun. Hemen şuradan tek yıldızımızı alalım. Sonraki saldırıda diğer yıldızımızı alırsak bir tane yıldız bonusumuzu da toplamış olacağız. Kaç tane yıldız bonusum var şu an bilmiyorum ama şu belediye binasına vuralım bakalım. Koruyucunun özelliğiyle zaten olmadı oraya indiririz. Ya da şöyle yılanları yollayayım diyeceğim de yılanlar burada şey olmaz. Zehirden dolayı ölecekler. Aynen. Ama yine de çok fazla iş yapıyor bu yılanlar. Çok kalabalıklar maşallah. Belediye binasını tamir ediyor. Çok önemli değil. Ben şu an kara iksire bakıyorum. Koruyucuyla o belediye binası her türlü iner arkadaşlar. Evet, kara iksirimiz şurada. Ona aslında tomruk atar şu köşeden ama Şöyle yapacağım. 1, 2, 2 tane atlama büyüsü lazım bize bu noktada. Belediye binasının tamir olması dediğim gibi önemli değil. Halledeceğiz onu. Şöyle şuraya bir tane sinsi yolladım. Altınımız da iyiymiş aslında. Bak bu köyden altın da alabiliriz ha. Şunu alalım da önce. Şuraya bir tane atlama büyüsü. Şuraya yolla. Şuralara yolla. Şu kara iksir deposu çok önemli bizim için. Kara iksiri alalım. Köyden alabildiğimiz her şeyi almaya çalışıyorum şu an. Ve en önemlisi artık burada koruyucumla beraber belediye binasını indireceğiz arkadaşlar ve saldırıyı sonlandırıyoruz. Altında 1.6 milyon altın elde etmişiz. 9000 kara iksir. Gayet güzel yıldızla beraber hiç fena değil. Son bir yıldıza daha ihtiyacım olacak bu noktada. Biraz sinsi goblinlerim eksik ama dert değil. Şu şeyde gelsin, 26 tane daha sinsi goblin gelecek. Onlar bize yıldız bonusunu almak için yeterli olacaktır. Yine belediye binasını alabileceğimiz kolay bir köy bulalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar burası da çok bedavaymış. Dışarıdaki ganimetleri topladım. Normalde belediye binasını almayacaktım ama belediye binasının burada da boşluk var. O yüzden onu da değerlendireceğim. Öncelikle şu görünmezlik kulesini uyandırmak istiyorum bir şekilde.
Dur, şu büyücü kulesini indirmemiz lazım. İndiremedik. Heh, indi. Kahramanlar bir uzaklaşın bakayım buradan. Amacım şu görünmezlik kulesini çalıştırmak. Bir türlü çalıştıramadım ama. Tamam. Şöyle yapalım. Şuraya bir atlama büyüsü atacağız. Şuraya da bir atlama büyüsü atacağız. Şurada boşluk var arkadaşlar. Onu değerlendireceğim belediye binası için. Görünmezlik kulesi belediye binasına çalışacak mı? Önemli olan bu. Tamam, çalışmıyormuş. Koruyucunun özelliğini bastım. Burada belediye binasını almayı başaracağız arkadaşlar. Koruyucunun özelliğiyle beraber. Aynen öyle. Saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan da 10.000 kare iksir aldık. Dediğim gibi çok bedavaydı köyümüz. O yüzden almak istedim. Bir de yıldız alamayacağımı sanıyordum. Sonra yıldız alabileceğimi görünce de kaydı açtım direkt. Bir yıldız bonusumuz daha var ama artık o da sonraki videoya kaldı diyelim. Videomun süresi dolmuş çünkü. Şurada 6 tane fıçım var. Şuradan bir tane fıçıyı sileceğiz. Şöyle şuraya sinsi goblin atacağız. Bir şeyler oldu yine. 7 oldu. Tamam, buraya da 7 yaptık mı düzeltmişiz demektir. Şöyle şunu da ön kısmı attık. Tamamdır. Her şeyi ayarlamış olduk. 220 bin kare iksire kadar çıktık. 16 milyonda altına kadar erişmiş bulunduk arkadaşlar. Artık sonraki videolarda yükseltmelerimize devam ediyor olacağız. Yarın yine 18.00'da canlı yayın ya da video ile karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutma. Yorumlar kısmında da isteğiniz varsa, fikriniz varsa yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.